Terazi burcu özellikle e, Eylül ayına girerken aslında biraz sıkıntılı girdi. Girme, sıkıntılı girmesinin nedeni de hiç beklenmedik yer değişiklikleri yaptılar. Yani bu yaptıkları yer değişiklikleri plansız, apansız, tamamen egolarına dayanan yer değişiklikleri oldu. Bunlar mesela iş yerinde ani işini terk etmek, işini bırakmak, işten ayrılmak gibi olabilir. Ya da bir ev arkadaşı varsa durduk yere evini değiştirmek, hiç apansız birdenbire bunun, bunun kararını vermiş olabilir. Ama verdikleri kararın e, sıkıntılarını bu hafta itibariyle yaşamaya başlayabilirler. Dikkat etmeleri gerekiyor. Eğer böyle bir karar aşamasındalar ise bu hafta bence bir kez daha oturup düşünmeleri gerekiyor. Lütfen bir ev değiştirmek istiyorlarsa, ben daha iyi bir yere geçeyim diye düşünüyorlarsa bunu bile taşınmak isteyenler, yer değiştirmek isteyenler, ev almak isteyenler bunu bile iki kez mutlaka düşünmeleri gerekiyor. Bu hafta için hiç uygun bir zaman değil. Egolarının çok fazla tavan yaptığı bir dönem. Onlar için fazla spekülasyonlu bir hafta, yani çok fazla dedikoduların ya da konuşulacakların, isimlerinin başka olayların içine geçeceği bir hafta olacak özellikle. Bence bu olayların önüne kesmek için önce kendilerine bir e, aynanın karşısına geçip kendileri bir yüzleşmesin, yüzleşmeleri gerekecek. Ve bu hafta özellikle duyacakları haberlerden, hiç ummadıkları insanlardan, çok güvendikleri insanlardan bile eleştiriler alabilir. Duyacakları sözler onu biraz kırabilir, üzebilir, hayata küsebilir ama hafta sonuna doğru bunu biraz toparlayacak. Sadece ikili ilişkilerde yeni hayatlarını almış olduğu kişilerle pürüzler yaşayabilirler. Haftaya dikkat çekici olayı da bu olacak.